Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.
Sağ olun. Sizlere de inşallah iyi yayınlar diliyorum.
Allah razı olsun. Arkadaşlarımız az önce elveda elveda dediler. Her güzel şey bitiyor bu dünyada.
E, fani bir dünyada yaşıyoruz tabii ki.
<laughs> Evet, içindeki her şey de bitiyor. Ramazan'ın da sonlarına yaklaştık. Bugün sizlerle konuşacağımız e, o ilminizden istifade edeceğimiz konular var.
Estağfurullah.
Çok güzel de konular var. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum sizlere. E, din ve ahlak arasında nasıl bir bağ vardır sorusuyla başlamak istiyorum efendim.
Şimdi efendim tabii e, dinin amacı e, insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. E, bu dünya ve ahiret mutluluğunun sağlanması da e, elbette insanoğlunun hem e, Allah ile ilişkilerindeki düzene e, hem de e, hem cinsleriyle, insanlarla ve diğer yaratılmış varlıklarla ilişkilerine bağlıdır. Ve e, ahlak dediğimizde daha çok e, insanoğlunun kendi hem cinsleriyle, insan olan varlıklarla ve diğer varlıklarla ilişkilerinde ortaya çıkan e, önemli bir özelliğidir. Zaten ahlak kelimesi hulk kökünden gelir ve huy demektir. Yani ahlak, insanın fıtratında bulunan e, güzel özelliklerin ortaya çıkarılması ve bu özellikleriyle beşeri münasebetlerde insanın temayüz etmesi ve e, zorlamaya mahal kalmadan refleks olarak insanın güzel tavırlar sergileyebilmesi her ortamda e, anlamına gelecek bir e, tarifi vardır ahlakın. Ve e, Yüce Peygamberimiz özellikle de e, kendi peygamberliğini e, anlatan hadislerine ben e, innema bu'istu liutemmime mekârimel ahlak buyurmuştur. Yani güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Benim peygamber olarak gönderilişimin, dini mübin İslam'ı insanlara ulaştırmamın ana amacı e, yüce ahlakı e, ulaştırmaktır insanlara ve insanlığa diyerek. E, dolayısıyla dinden, dindarlıktan, dini hayattan amaç, maksat, temel gaye e, güzel ahlak sahibi olabilmektir. Yani insanlarla iyi ilişkiler kurabilmektir. E, insanların e, gönüllerini e, ve e, gönül dünyalarını tatyib edebilmek e, manasıdır. O yüzden dindarlık deyince de sadece ibadet eksenli bir dindarlık düşünmemek gerekir. Elbette ibadet çok önemlidir. Yani insanın e, ibadetle ahlakı düzene girer, intizama girer ama sonuç e, güzel ahlaka ermektir. Ve insan e, ahlak merkezi bir dindarlığı eğer hayatının merkezine alırsa o zaman hem e, bu dünyada hem öbür alemde e, mutlu olması söz konusudur. E, çünkü ahlaklı bir insanın hem Rabbi ile ilişkilerinde hem insanlarla ilişkilerinde e, daha bir hiyerarşiyi bilen, hak hukuku bilen, e, Edebe riayet eden bir tavır öne çıkar. Hem görevini bilir, kendi sorumluluğunu bir ahlak sahibi insan, hem başkasının hakkının nerede başladığını, kendi hakkının nerede sona erdiğini bilir. Yani e, sınırsız bir hürriyetinin olmadığını bu dünyada, kendi özgürlüğünün başkasının özgürlüğünün başladığı yerde bittiğini bilir ve buna göre de herkese saygıyla davranır. Dolayısıyla e, ahlak dediğimiz şey e, vicdanımızın sesini duyarak e, Rabbimizin ve Resul-i Ekrem'in bize öğrettiği şekilde yaşamaya çalışmaktır. Tabii e, söylediğim e, İslam ahlakı için söylediğimdir. Bir de e, biliyorsunuz bir de e, uluslararası manasında e, yani bir e, kabul gören bir ahlak da var. O ayrı, o biraz daha farklı ama biz biraz da İslam'ın bize öğrettiği ondan daha özgün manada ahlak esasından bahsediyoruz. Evrensel ahlak diyorlar ya. O evrensel ahlak ilkeleri de genelde bizim İslam ahlak ilkelerine benzemektedir. Benzeyen tarafları vardır. Ama İslam ahlakının o evrensel İslam ahlaktan çok daha ayrılan özel tarafları var. Mesela aile hukuku ile ilgili, efendim beşeri münasebetlerle ilgili, komşuluk hukuku ile ilgili diğergamlık, yani ötekini düşünmek konusunda bizim yüce dinimizin merhamet merkezli olarak öğrettiği ahlaki öğretiler var. Mesela Batı insanının hiç tanımadığı veya belki görmediği, göremediği pek çok şeyi İslam'ın yüce değerleri ahlaki olarak bize öğretmekte ve Peygamberimiz insanların gönüllerine bu manada sorumluluklar yüklemektedir. Yani her insanın kendi vicdanının sesini duyarak bir yetimin başını okşaması, bir hasta ziyaretinde bulunması, efendim ve buna benzer toplumda yufka yürekli, yıkık gönüllü insanların farkında olması gibi sorumlulukların bulunduğunu Peygamberimiz ashabına öğretirdi ve İslam toplumlarında bu yüzden merhamet üzerine kurulmuş bir merhamet medeniyeti söz konusudur. Yani İslam toplumlarında ve burada insanların en zayıfları öne çıkarıldığı gibi hayvanların, kuşların, efendim işte diğer mahlukatın da önemsendiği, onların da hayat hakkının bulunduğu ve onlara da e, hayatlarını sürdürecek imkanların takdim edildiği bir e, anlayışla vakıfların tesis edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla ahlak deyince e, bunun e, içinde e, daha çok merhamet eksenli e, insan ilişkileri ve diğer varlıklarla ilişkiler e, gündeme gelmektedir. Ve e, yüce dinimizin ibadetlerinin ana amacı da işte bu ahlaki hedefe ulaşmaktır. Mesela namazı huşu ile kılan bir adamın e, Allah Teala Hazretleri Kitab-ı Kerim'inde e, insanı her türlü kötülüklerden ve çirkinliklerden alıkoyacağını söylüyor. Yani namazın, namazın ruhu sayılan huşuğun Gerçekten hakkı vererek kılınan bir namazın e, ahlaki bakımdan da insanı olgunlaştıracağı söyleniyor. Orucun e, bildiğimiz kadarıyla e, fiziki bir ibadet gibi baktığınızda, bedeni bir ibadet gibi yeme içme ve evlilik münasebetlerinden uzak kalmak şeklinde tarif ettiğimiz orucun لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ diye bir e, hikmeti var. Yani siz oruç sayesinde hikmete, şey, takvaya erersiniz diyor Allah Teala. Takva nedir? Takva işte kalpte o e, hem hakkı hem halkı düşünen e, ve gönlünü e, o manada arındırmış olan insanların e, özelliğidir. Dolayısıyla e, oruç evet bir ibadettir ama orada da takva ile yine ahlaki bir erdem kazanmak hedeflenmektedir. Zekat bir ibadettir ama zekatta bir arınma vardır kelime manası itibariyle. Yani insanın e, zekat vererek e, gönlündeki cimrilik, pintilik, mala sahip olma e, duygularından arınması ve e, sahip olduğu imkanları başkalarıyla paylaşabilmesi e, gibi bir özellik kazanmaktadır insan zekatla. Yani diğer ibadetlerde böyle, yani her birinde e, ahlaki bakımdan bizi e, anlamlı kılacak, hayatımızı anlamlandıracak. Çünkü e, bu dünyada en önemli şey e, insanların hayatının devamı için e, anlam ve değer algısıdır. Dolayısıyla din ve ahlak insana şahsının ve karşısındakinin değerli olduğunu e, anlatıyor. E, zaten yani yüce dinimiz e, Kur'an-ı Kerim'de Yüce e, Allah Teala Hazretleri bize yani insanın e, değerli bir varlık olduğu konusunda لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ve لَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem gibi ifadelerle, yani biz insanoğlunu mükerrem kıldık, şerefli kıldık, değerli kıldık. Yani sen kendine şöyle iyice bir bak bakayım, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdum-u dide-i ekvan olan Adem'sin sen diyen şairin gözüyle baktığın zaman değerli bir varlıksın. Bunun farkında ol. Şahsın böylesin, karşındaki de böyle ama. Dolayısıyla herkesin hakkını, haddini ona teslim etmek lazım geldiğini bize aslında yüce dinimiz telkin ediyor. Bunlar hepsi ahlaki erdemlerin bize sunduğu güzellikler.